Gözlerimi açtım ama nefes almıyordum. Gökyüzü griydi, beton soğuktu, bedenim yabancıydı. Kalbim atmıyordu ama ben oradaydım. Parmaklarımı kıpırdattım, tenimde hayat değil, çürüme vardı. Boğazımda bir yanma hissettim, sanki yıllardır susuz kalmıştım. Ama su değil, başka bir şey arıyordum. Elimi yüzüme götürdüm, derim pul pul dökülüyordu. Hatırlamaya çalıştım. Kimdim ben? Adımı bile bilmiyordum. Ama bir şey vardı içeride, bulanık bir anı gibi. Ayağa kalktım, bedenim sanki bana ait değildi. Adım atarken eklemlerim creaking çıtırtıyla ses veriyordu. Etraf sessizdi ama kulaklarım çığlıkları hatırlıyordu. Sokakta kan izleri, devrilmiş çöp kutuları sessizlik içinde yankılanıyordu. İlk insanı gördüğümde içimde bir dürtü kabardı. Koşmuyordu, kaçıyordu. Ben de peşinden gitmeye başladım istemsizce. Açtım ama neden? O insan bana baktı. Gözlerinde korku vardı ve ben o korkunun nedenini biliyordum. Çünkü ben artık bir insan değildim. Çenemi açtım, dişlerim istemsizce titreşti. Sonra karanlık bir lezzet hissettim. Sıcak, taze, yaşam dolu. Ama o anda bir görüntü belirdi zihnimde. Bir çocuk, belki benimdi, belki ben çocuktum. O an durdum. Bu açlıkla çarpışan bir başka duygu vardı. Pişmanlık. Ölü birinin pişmanlığı neye yarar ki? Bir zamanlar adım neydi? Ailem var mıydı? Sevgilim olmuş muydu? Hangi şarkıları severdim? Bunların hepsi şimdi birer hayal. O hayallerin içinde sürünüyordum. Diğer zombiler vardı. Onlar düşünmüyordu. Onlar sadece yürüyordu. Açlıkla. Ama ben düşünebiliyordum. Ve bu cehennemi iki kat daha derin yapıyordu. Aralarına katıldım ama hiçbiri bana bakmadı. Çünkü artık onların bir parçasıydım ama aynı değildim. Konuşmak istedim ama dilim artık kelime üretmiyordu. Sadece groaning inleyebiliyordum. Her gece bir köşeye çekilip gökyüzünü izledim. Yıldızlar hala aynıydı ama ben sonsuza dek kaybolmuştum. Bir çiçek gördüm bir gün. Hala canlıydı. Eğildim, kokusunu hatırlamak istedim ama hissedemedim. Çünkü artık canlı değildim. Sadece yaşayan ölüydüm.
Terk edilmiş bir evin kapısını ittim. İçerisi doluydu. Bir aile saklanıyordu. Göz göze geldik. Kadın, çocuk, yaşlı, herkes dondu. Ve ben ilk kez ağladığımı hissettim. Gözyaşı yoktu ama içimden aktı. Kadın titreyerek tetiğe bastı. Göğsüm belindi ama canım acımadı. Sadece içimdeki son hatıra silindi. Geriye kalan her şey karardı. Onlara zarar vermedim. Yapamazdım. Belki bir yerlerde hala insan kalmıştı bende. Artık yürüyemiyordum. Bacaklarım çürüyordu. Kaslarım çözülüyordu. Bir duvar kenarına çöktüm. Kuşlar üstümde uçuyordu. Farkımda değillerdi. Karıncalar bedenime tırmanıyordu. Doğa beni geri almaya hazırlanıyordu. Rüzgar yüzümü okşadı. Hiçbir şey hissetmedim. Ama bir huzur vardı. Belki de artık sona gelmiştim. Son düşüncem şuydu. Keşke insan olarak ölseydim. Sonra gözlerim karardı. Ve ben nihayet öldüm. Gerçekten, sessizce, sonsuza kadar.